YouTube Astrodeha'ya hepiniz hoş geldiniz. Haftanın gökyüzü enerjileri. Yılbaşından bu yana söylediğim gibi gökyüzünün adalet kılıcı yeryüzüne indi. Kırıldığımız, haksızlığa ama duygularımızla, ama madden, ama manen uğradığımız noktalarda adaletin yerini bulacağı enerjilerle karşı karşıyayız. Ayrıca güzelliklerin temsilcisi Venüs, yönetici gezegeninde ilerlemeye başlarken yakılan, yıkılan, dağılan ilişkilerimizi yeniden yapılandırmamız için gökyüzü destekliyor bizleri. Mucizelere tanıklık edebiliriz. Yeter ki ters yasaya hizmet etmeden olabildiğince pozitif düşünelim, kendimize inanalım ve evren, gökyüzü enerjileri bizleri desteklerken ilişkileri yeniden yapılandırmak noktasında ruhlarımızı arafta bırakmama cesaretini ortaya koyalım. Hafta boyunca ilişkileri yapılandırmak, hayatımızın diğer noktalarında yaşadığımız zorluklara karşı da güçlü kılacak bizleri. İyi değerlendirelim. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu koç olanlar, gökyüzü haftanın ilk gününden itibaren iş hayatınızda önemli gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğinize dikkat çekmekte. Detaylarda boğulup kalmak yerine resmin bütününü görmeye çalışmalı, neyi yaparım, neyi yapamam diye kendinize sorup başkalarının zihninizi bulandırmasına izin vermeden kararlı davranıp fırsatları değerlendirmeye bakmalısınız. Bunu yaptığınızda işinizle ilgili konularda uzun zamandır mücadele edip emeklerinizin karşılığını alamadığınız pek çok şeyi dönüştürebilmeniz mümkün hale gelecek. Hukuksal konular, finansla ilgili beklentiler ise bu haftanın ortasından itibaren istediğiniz gibi ilerlemeye başlayabilir. Ayrıca alım satımlar ve ticari faaliyetlerde de gökyüzü destekliyor sizleri. Öğrenci koçlar, sizler de hafta boyunca konsantrasyon ve dikkat dağınıklığına bağlı problemlerle kendinize baskı yaratıp psikolojik anlamda yorgun ve halsiz hissedebilirsiniz. Bu durumu aşmak için olabildiğince pozitif olmalı ve odaklanmak için gerekirse yardım istemeye çalışmalısınız. Özel yaşamlarınızda ise tutku, romantizm, ilişkinizde kaybettiğiniz heyecanı yeniden kazanmanızı sağlayabilir. Yeter ki isteyin ve kararlı davranmayı seçin. Güneş yükselen ya da ay burcu boğa olanlar, gökyüzü haftanın ilk gününden itibaren yüksek bir farkındalık, aydınlanmış hal getirecek üzerinize.
Fark edemediğiniz pek çok şeyi fark edecek, güven duygunuzu, iyi niyetinizi suistimal eden çalışma arkadaşlarınızı, arkadaşlarınızı hayatınızdan nezaketle gönderme kararını alıp uygulayabileceksiniz. Özellikle yönetici gezegeniniz Venüs'ün yansımasıyla ilişkilerde gerçeklik, güven, sadakat, sevgi sizin için yeniden yapılanıyor. Bu duygulardan en az birinde eksiklik hissettiğiniz insanlarla ilişkilerinizi noktalamanız mümkün. Adeta ağırlıklarınızdan kurtulacak, hayatınızda arkadaşlıkları, dostlukları, ilişkileri yeniden yapılandırmak için daha önce almadığınız kararları alıp yapmadığınız şeyleri yaparak özgürleşip hayatınızı bir nevi temizleyeceksiniz. İşinizle ilgili konularda ise haftanın ilk gününden itibaren yıldızınızın parlamaya başladığı enerjiler sizleri karşılıyor. Yaptığınız iş ne olursa olsun dikkatleri hayranlıkla üzerinize çekecek, iş hayatınızı büyütebilecek önemli fırsat ve teklif ve gelişmelerle karşı karşıya kalabileceksiniz. İyi değerlendirin sevgili boğalar. Öğrenci boğalar, sizler de hafta boyunca başarılı bir performans sergileyebilir. Uzun zamandır istediğiniz bir sınavı başarılı bir şekilde geçip eğitiminizle ilgili burs, yurt dışı başvuruları ile ilgili gelişmelerde güzel haberler alabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise bitti diye baktığınız, artık tamamen arkanızı döndüğünüz ilişkiler yeniden hayatınızın merkezinde yer almaya başlıyor. İnatla, kırgınlıkla, kızgınlıkla, küskünlükle değil, kalbinizin sesine kulak vererek yeni başlangıçların gökyüzü tarafından sizi harekete geçirdiği bu enerjileri doğru değerlendirerek kararlar almaya bakın. Mutlu olmak ve mutlu etmek için geç kalmamak adına kendinizi geri planda değil, ön planda tutmalı, kalbinizin size fısıldadıklarını yok saymamalısınız. Güneş, yükselen ya da ay burcu ikizler olanlar, gökyüzü hafta boyunca enerjinizin yükseleceğine dikkat çekmekte. Hukuki konular, yasal problemler haftanın ilk gününden itibaren başarılı bir hukukçunun desteğiyle çözümlenebilir hale gelebilir sizler için. Ayrıntılara önem vermeli, İş hayatınızda hukuksal yasal meselelerde stratejik davranmanın önemini aklınızdan çıkartmadan hareket etmelisiniz. Bu sayede bankalar, miras, hukukla ilgili pek çok sorununuzu çözümleyebilmeniz adına gökyüzü destekliyor sizleri. Hafta boyunca işle ilgili konularda yenilikçi yaklaşımlar içerisinde olmak, ertelediğiniz konuları gündeme alıp başlangıçlar yapmak, tanıtıma önem vermek, reklam ve işbirlikleriyle hareket etmek, kazanmanızı ve istikrarlı tanıtımların geri dönüşünü beklediğinizin üstünde almanızı sağlayabilir. İyi değerlendirilmesi gereken enerjilerle karşı karşıyasınız.
Ayrıca bu hafta iş değişikliği, terfi, farklı bir alana yönelmek gibi düşünceleriniz varsa gökyüzü desteklerken sizleri cesaretli olmalı, adım atmakta tereddüt etmeden yol almalısınız. Öğrenci ikizler, sizler de yükselen motivasyonunuzla göz dolduracağınız, takdir toplayıp aile bireylerinizin de sizin üzerinize baskı kurmasına gerek kalmadan başarılı olduğunuzda onları da gururlandıracağınız etkiler söz konusu. Bu hafta sağlıkla ilgili konularda ise özellikle boyun bölgesi ve kas ağrılarına dikkat etmelisiniz. Pandemi sürecinden geçtiğimiz bu günlerde beden sağlığınıza da ruh sağlığınıza da biraz daha önem vermelisiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin yersiz çıkışları, kendi içinde çözemediği huzursuzlukları size mal eden yaklaşımları tahammül sınırlarınızı zorlayabilir. Ne olursa olsun öfkenizi kontrol altında tutmalı, karşınızdaki insanın tavrına aynı şekilde karşılık verdiğinizde ilişkinizin daha büyük çıkmazlara yol açılabilecek noktalara geleceğini unutmamalısınız. Venüs aşk ilişkilerinde Cuma gününden itibaren sizleri desteklerken sakin bir tutum içerisinde olmak, sabırlı davranmak, karşınızdakinin fevriliğine aynı şekilde cevap vermemek kazanmanızı sağlayacaktır. Güneş, yükselen ya da ay burcu yengeç olanlar, gökyüzü bu hafta madden, manen sizi yoran şeyleri, hayatınızda gereksiz olduğunuz düşündüğünüz kişileri, olayları hayatınızdan çıkarabilecek gücü ruhunuzda hissetmenizi sağlayacak enerjileri barındırıyor. Bu enerjileri doğru değerlendirebildiğiniz takdirde hayatınızda sürekli sorunlar çıkaran, kendi sorunlarıyla baş edemeyip siz de kendi sorunlarının içerisine çekip yaşamanız gereken sorumluluk ve güzelliklerden sizi alıkoyan insanlarla ilişkilerinizi noktalayabilirsiniz. Belki de yapacağınız en doğru karar bu olacaktır. Özellikle işle ilgili konularda kafa karışıklığı, motivasyon eksikliği haftanın ilk üç günü ciddi hatalar yapmanıza ve mesleki anlamda zararlar görmenize sebebiyet verebilir. Gözünüzü dört açmalı, ekmeğinizi hiç kimsenin size vermediğinin bilinciyle profesyonelliğinizi, mesleğiniz ne olursa olsun iş hayatınıza yansıtmalısınız. Ayrıca iş arkadaşlarınızla ilişkilerinizde fazla samimiyet içerisine girmemek, dengeleri koruyarak hareket edip özellikle aşk hayatınız, özel yaşamınız ve ailevi konularla ilgili konuşmamak faydanıza olacaktır. Dedikoducu ve art niyetli arkadaşlarınız iyi niyetle bu anlamda söyleyeceğiniz şeyleri lehinize, aleyhinize kullanabilir, zor durumda kalabilirsiniz. Bu hafta mesleki konularda özellikle teknolojiden faydalanmak, işinizle ilgili önemli tanıtım ve görüşmeleri yapmak adına gökyüzü desteklerken sizleri elinizi çabuk tutup zaman planlamasını doğru değerlendirmelisiniz.
Öğrenci yengeçler, sizler de hafta boyunca kendinizde yükselen azminizde dikkat çekecek, zorlandığınız sınavların üstesinden başarıyla gelebileceksiniz. Yeter ki yakınlarınızın veya arkadaşlarınızın sizi başkalarıyla kıyaslamasına takılıp kalmadan hareket etmeyi tercih edebilin. Özel yaşamlarınızda ise son derece duygusal etkiler söz konusu. Vicdanen rahatsızlık duyduğunuz konularda eş veya sevgilinizin sevgiyle sıcacık yaklaşımları yüreğinizi, kalbinizi ısıtırken onunla daha önce konuşamadığınız veya konuşup anlaşamadığınız noktalarda orta yolu bulabilecek, ilişkiniz ne kadar zorlu sınavlardan geçmiş olursa olsun yeni bir başlangıcı birbirinizin kalbine sevgiyle dokunarak gerçekleştirebileceksiniz. Sağlıkla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca alerjik reaksiyonlara karşı hassas olduğunuz noktasında uyarıyor sizleri. Güneş yükselen ya da ay burcu aslan olanlar, gün doldurur gibi hayatı geçmişin getirdiği yükle yaşamak mı yoksa yenilenip üzerinizdeki yükleri atmak mı isteğiniz? Kendinize bu soruları sormalı ve gökyüzü enerjileri muhteşem titreşimleriyle ruhunuzu, bedeninizi uyanışa geçirmişken bu güzel ve güçlü enerjileri hayatınızdaki kırgınlıkları, siyah sayfaları arkanızda bırakıp yeni başlangıçlar gerçekleştirmek için iyi değerlendirmelisiniz. Kendinize acımak, yaşadıklarınız karşısında zayıf hissetmek, sürekli haksızlıklarla boğuşmak sizleri yormuş olabilir. Şimdi üzerinizdeki ölü toprağını silkeleme zamanı. Ruhunuzu iyileştirebildiğiniz takdirde sizi seven insanları kaybetmeden, geç kalmadan, keşkelerin ızdırabında yanmadan yüreğiniz ayağa kalkma zamanı şimdi. İşinizle ilgili konularda size muhalefet eden, kendi yoluyla ilgilenmeyip sizin hayatınızı ahkam kesenlerin söylemlerine kulaklarınızı tıkamalı, işinize dört elle sarılmalı, istediğiniz zaman nasıl motive olup konsantrasyon içerisinde çalıştığınızı dostlarınızı sevindirecek, düşmanlarınızı üzecek şekilde ortaya koymalısınız. Bunu yapın ki ruhunuz uyansın, dirilsin. Hayatın içerisinde gün doldurulmuşçasına yaşamaktansa yenilenip güzelliklerle acı tatlı her şeyi şifalandırabilin. Bu hafta işle ilgili konularda uyumlu davranışlarınız, biraz çaba göstermeniz emin olun fazlasıyla dikkat çekecek ve mesleki noktalarda önemli gelişmeler ve kazanımlarla karşı karşıya kalabileceksiniz. Aileyle ilgili konularda ise Arkadaşlarınız yüzünden yakınlarınızla tartışmamanız akıllıca olacaktır. Onların yaptığı haksız davranışları görmezden gelmemeli, aile bireylerinizle bu anlamda şiddetli tartışmalar içerisine girmemelisiniz. Öğrenci aslanlar, sizler de başkalarından onay ve destek beklemeden yapabileceklerinizi ortaya koyduğunuz takdirde eğitim hayatınızda yeni bir yön verebilirsiniz. Sağlıkla ilgili konularda ise bedeninizdeki kas ağrıları, boyun bölgenizdeki hassasiyetler ve kulak kristallerine bağlı problemleri bu hafta es geçmemeniz noktasında gökyüzü uyarıyor sizleri. Özel yaşamınızda ise yeni başlangıçları eskisinden daha iyi hale getirmek istiyorsanız ilişkinizde bu haftanın ilk gününden itibaren Venüs'ün enerjisini iyi değerlendirmeli, sevmenin ayıp, günah veya zayıflık olmadığının bilinciyle kendi kendinize yaşamak yerine muhatabına ifade etmelisiniz. Güneş, yükselen ya da ay burcu Başak olanlar, bu hafta işle ilgili konularda bir takım karışıklıklar ve aksamalar haftanın ilk iki günü fazlasıyla meşgul edebilir sizleri. Başkalarından kaynaklı hatalara karşı gözünüz dört açmalı, işinizle ilgili noktalarda bu kez o detaycı analitik zekanızı ortaya koymalısınız. Bu sayede pek çok aksamanın önüne geçebilir, işinizle ilgili size zarar vermek isteyenlere iyi bir ders vermeyi başarabilirsiniz. Yerinde müdahaleler önemli. Bunun dışında haftanın üçüncü gününden itibaren finansal konularda önemli anlaşmalar, beklediğiniz gelirlerle ilgili güzel gelişmeler sizleri karşılıyor. Yatırım planlarınızla ilgili yapacağınız gözden geçirmeler, bu alanda uzman insanların tavsiyeleri önemli fırsatlar yakalayıp değerlendirmeniz ve kazanımlarınızı arttırmanızı sağlayabilir. Hafta boyunca iş değiştirmekten veya yeni bir işe başlamakla ilgili tereddütlerden uzaklaşmalı, gökyüzü sizi desteklerken bu planlarınızı uygulamaya koymalısınız. Öğrenci Başaklar, sizler de bu hafta bir karar vermek zorundaysanız bunu başkaları için değil, kendiniz için vermeye odaklanmalısınız. Kendiniz için yapacağınız her seçim uzun vadeli başarılarında beraberinde gelmesini sağlayacaktır. Sağlıkla ilgili konularda ise ürtikere yatkınlık bu hafta sizler için yorucu olabilir. Yediklerinize, içtiklerinize, pandemi günlerinden geçerken strese bağlı bu tarz problemlere karşı dua edin, meditasyon yapın, başkalarının dertleriyle dertlenip de kendinizi üzüp hasta etmemeye çalışın. Özel yaşamlarınızda ise eş veya sevgilinizin aşırı gergin yaklaşımları, yaptığınız her şeye kusur bulma tavrı sizler için incitici olabilir.
Güzelliklerin temsilcisi Venüs'ün yansımasıyla bunları ele almak, uzlaşı içerisinde konuşmak, onun sizinle ilgili yanlış anlaşılmalarını ve bastırdığı kıskançlık duygularıyla ilgili size yapacağı konuşmalarla ilişkinizdeki sorunları birlikte çözümlemeyi başarabilirsiniz. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Güneş, yükselen ya da ay burcu terazi olanlar, gökyüzü hafta boyunca doğru yerde, doğru zamanda gelecek şanslı enerjilere dikkat çekmekte. İş ilişkilerinizde yaşadığınız sorunları çözümleyeceğiniz, kendinizi daha başarılı bir şekilde ifade edeceğiniz iş değişikliklerini gerçekleştirebileceğiniz etkilerle karşı karşıyasınız. İyi değerlendirin. Şimdi emek vermenin, mücadele etmenin meyvelerini toplama zamanı sizler için. Ayrıca finansal konularda sorunlar yaşadığınız kişilerle uzlaşı sağlayarak hakkınız olanı alarak sevinebilirsiniz. Hafta boyunca sakin bir tutum içerisinde aileyle ilgili meselelere yapıcı yaklaşımlarda bulunmak da uzun zamandır sorun yaşadığınız pek çok şeyi çözümlemeyi de beraberinde getirebilir sizlere. Bu hafta alım satımlar, arabuluculukla ilgili konularda ise şanslı enerjilerle ek gelirler elde etmeniz mümkün. Öğrenci teraziler, sizler de hafta boyunca öğrenmeye merakınızla ilgi alanlarınızı genişletebilir, eğitim hayatınızla ilgili son derece önemli kararlar alabilirsiniz. Sağlıkla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca diyete başlamanız, tıbbi estetik müdahalelerle ilgili konularda olumlu sonuçlar almanız adına destekliyor sizleri. Özel yaşamınızda ise yönetici gezegeniniz Venüs'ün yansımasıyla tutku, romantizm, heyecan yeniden sizleri karşılıyor. İyi değerlendirin. Güneş yükselen ya da ay burcu akrep olanlar, gökyüzü bu hafta işinizle ilgili her türlü riskten uzak durmanız adına uyarıyor sizleri. Kendi çıkar ve menfaatleri adına kafanızı karıştırmak isteyen insanların etkisi altında kalarak yapacağınız yaklaşımlar iş hayatınızda beklenmedik maddi kayıplara sebebiyet verebilir. Var olan şartları iyileştirmenin farklı yollarını denemeli, kimsenin etkisi altında kalarak hareket etmemelisiniz. Hafta boyunca iş başvuruları, iş değişikliği, uzun zamandır beklediğiniz haberlerin gelmesi gibi güzel enerjiler de sizleri karşılıyor. Yeter ki kazanacağım deyip süslü püslü sözlere aldanarak bilmediğiniz işlere ve riskli yatırım planlarına yaklaşım içerisinde olmayın. Bu hafta yöneticileriniz veya çalışanlarınızla iletişime vereceğiniz önem, başarı çıtanızı yükseltmenizi, reklam, tanıtım ve işbirlikleriyle finansal anlamda rahatlamaları beraberinde getirebilir sizlere.
Öğrenci akrepler, sizler de bu hafta yakınlarınız ve arkadaşlarınızla yaşayacağınız gerginliklere bağlı motivasyon düşüklüğüyle uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Eğitim hayatınız zaten pandemiden dolayı zor bir süreçten geçerken ailevi sorunları ve arkadaşlık ilişkilerinizin sizi bu denli hırpalamasına müsaade etmemeye gayret etmeli, biraz daha mücadeleci, biraz daha sabırlı hareket etmelisiniz. Sağlıkla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca enfeksiyonlara karşı hassasiyetinizin yüksek olduğu noktasında uyarıyor sizleri. Özel yaşamınızda ise alma verme dengesini sağlamanız gerekli. Karşı taraftan beklentileriniz çok yüksekse, karşı taraf sevgisini tüm cömertliğiyle ortaya koyuyorsa şimdi durup düşünmeli, bencillikler yapıyor muyum acaba diyerek aynı şekilde karşılık verip vermediğinizi sorgulayarak hareket etmelisiniz. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu yay olanlar, gökyüzü hafta boyunca iletişime önem vermeniz, anlamadan dinlemeden tepkisel yaklaşımlar içerisinde olmamanız adına uyarıyor sizleri. Özellikle iş ilişkilerinizde aceleci yaklaşımlarınız beklenmedik gerginliklere, işlerin yarım kalmasına ve size güvenen insanların hayal kırıklıkları yaşamasına sebebiyet olabilir tavrınız yüzünden. Kontrolü elden bırakmamanız şart. Aceleciliğiniz, sinirli bir halle yaklaşım ve söylemlerinizdeki keskinlik ilişkilerinizin bozulmasına, işlerinizin aksamasına sebebiyet verebilir. Kısacası temkinli olmanız gereken bir döngüdesiniz. Ayrıca bu hafta para alışverişlerinizde resmi olarak kendinizi garanti altına almanız noktasında da gökyüzü uyarıyor sizleri. Bu sayede geçmişte yaşadığınız aleyhinize olayların tekrarını engellemiş olabileceksiniz. Ayrıca bu hafta işbirlikleri, önemli görüşme ve toplantılar için gökyüzü sizi desteklerken acele ve öfkeyle yaklaşımlar içerisinde olmamanız gerektiğini aklınızdan çıkartmamalısınız. Öğrenci yaylar, sizler de yükselen motivasyonunuzla özellikle çok dilli eğitim sistemleri, yabancı sistemlerle ilgili konularda başarı sağlayabilir, öğretmenlerinizin desteğini de alabilirsiniz. Sağlıkla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca enerjinizin yükseleceği, olumlu etkilerle şifa bulacağınıza dikkat çekmekte. Özel yaşamınızda ise tutku, heyecan yoğun şekilde kalbinizde yerini alırken bunu yansıtmamakta, inatçı yaklaşımlar içerisinde olmakta, ilk adımın eş veya sevgilinizden gelmesini beklemekte ısrarcı olmamalısınız. Sevgi paylaştıkça büyüdüğüne göre şimdi sevgiyi ortaya koyma zamanı sizler için.
Güneş yükselen ya da ay burcu oğlak olanlar, adalet kılıcından nasibinizi, haklıysanız hak, haksızsanız haksızlığınızla ilgili alacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız bu hafta. Bu yüzden öfkeyle isyan etmek yerine kendinizi geliştirebilmek, dönüştürmeniz gereken enerjilerin farkına vararak hayatınızda ruhsal, psikolojik, maddi, manevi pek çok ağırlıktan uzaklaşmak için gökyüzü bir fırsat veriyor sizlere. Yeter ki inatçı yaklaşımlar ve hırslı bir tutum içerisinde olmadan hareket etmeyi seçin. Bu hafta işinizle ilgili konularda da geçmiş deneyimlerden aldığınız olgunluğu hayatınıza yansıtabildiğiniz takdirde önemli işbirlikleri gerçekleştirerek mesleki konularda pek çok başarının altına imza atabilir, uzun vadeli gelirler elde edeceğiniz önemli fırsatlar yakalayabilirsiniz. Şans kapınızı çalmışken iyi değerlendirmeli, kızgınlıkla, inatla, öfkeyle hareket edip de mesleki konularda gökyüzü sizi desteklerken fırsatları değerlendirmemezlik etmemelisiniz. Öğrenci oğlaklar, sizler de etki altında kalarak yanlış kararlarla karşı karşıya kalabilir, tereddütlerinizden dolayı istenilen başarıyı ortaya koymakta zorlanabilirsiniz. Aman dikkatli olun çocuklar. Sağlıkla ilgili konularda ise kilo alma eğiliminizin yüksek olduğu bir haftadasınız. Hazır oruç tutarken düzenli ve sağlıklı beslenmeye, diyetinizi oruç tutuyorsanız orucunuza göre ayarlamaya özen gösterin. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizden göreceğiniz şefkatli yaklaşım, hayatın içerisinde karşılaştığınız zorluklara karşı kaybettiğiniz motivasyonu yeniden kazanmanızı, doğru hamlelerle hayatınızdaki pek çok sorunu çözümlemeyi de beraberinde getirebilir sizlere. Güneş yükselen ya da ay burcu kova olanlar, gökyüzü hafta boyunca yanlış anlaşılmalar ve birlikte çalıştığınız insanların inatçı ve baskın yaklaşımlarından dolayı gerginlikler yaşayabileceğiniz konusunda uyarıyor sizleri. Bu durum motivasyonunuzu az da olsa sarsacağından sizlere tavsiyem tartışmalar içerisine girmeden sadece sorumluluğunu yüklendiğiniz işleri tamamlayarak hareket etmek, iş değişikliği, yeni arayışlar içerisine girmek için bu enerjiyi dönüştürmek faydanıza olacaktır. Kendi işinizin sahibiyseniz enerjinizden çalan, mesleki noktalarda sizi sıkıştıran insanlarla yollarınızı ayırmanın zamanı geldi belki de. Duygusal değil, gerçekçi davranmak, pişman olacağınız veya zarar göreceğiniz pek çok şeyi dengelemenizi sağlayabilir. Ayrıca bu hafta finansal konularda dikkatli olmalı, gözyaşlarıyla merhamet duygunuzdan faydalanmaya çalışan enerji simsarlarına para kaptırmamalısınız.
Öğrenci kovalarsa hafta boyunca öğrenmeye odaklı yaklaşımlarınız önemli başarıları, burs, fırsat ve bunun gibi pek çok güzelliği beraberinde getirebilir sizlere. Sağlığınızla ilgili konularda ise özellikle hafta boyunca psikolojik rahatsızlıklara bağlı beden ağrılarına karşı dikkatli olmalı. Evde kaldığımız bu günlerde mutlaka size iyi gelecek bir hobi veya sporla ilgilenmeye çalışmalısınız. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgiliniz sizi üzüp kırdıysa pişmanlığını samimiyetle ifade edebilir. Kırgınlığınız çok derinlerde değilse onu affeden bir tutum içerisinde olmak, Venüs'ün güçlü enerjilerini doğru değerlendirip uzun zamandır hasret kaldığınız huzur ve güveni yeniden tazelemeyi beraberinde getirebilir. Hafta boyunca ailevi konularda ise dikkatli olmalısınız. Size iyi görünen aile bireyleri iyi niyetinizden ve sahip olduğunuz imkanlardan faydalanmak için beklenmedik hamlelerle sizi hayal kırıklığına uğratabilirler. Güneş yükselen ya da ay burcu balık olanlar, gökyüzü bu hafta işlerinizle ilgili belirsizliklerin netleşeceğine, yolunuzu belirleyebilmiş olmanın verdiği güven ve rahatlıkla aldığınız kararları uygulayabileceğinize dikkat çekmekte. Kendi işinizi kurmak, yeni bir işe yönelmek, ek işler yapmak gibi düşünceleriniz varsa haftanın enerjilerini ilk günden itibaren iyi değerlendirin. Finansal konularda ise alacak vereceklerle ilgili problemlerin dostlarınız aracılığıyla çözüme kavuşacağı etkiler söz konusu. Fakat hafta boyunca resmi işler, bankalar, vergi daireleri, S S K gibi konularda herhangi bir şeyi atlamamak için ekstra dikkatli olmanızda fayda var. Aileyle ilgili konularda ise gelecek güzel haberlerle, sorunların çözümlenmesiyle rahat bir nefes alacağınız, ailevi huzursuzlukların son bulmasıyla kendi özel hayatınıza, dostluk ilişkilerinize odaklanacağınız etkiler söz konusu. Öğrenci balıklar, sizler de bu hafta kendinize güvenerek yapacağınız her adımda başarılı karşılıklar alacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız. Bunu iyi değerlendirmeli, motivasyonunuzu, enerjinizi hiç kimsenin düşürmesine müsaade etmemelisiniz. Sağlıkla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca ruhsal ve bedensel anlamda güçlendirirken sizleri spor yapmak, diyete başlamak, sağlıklı beslenme ile ilgili konularda ilk adım atmak güzellikleri beraberinde getirecek sizlere. Özel yaşamlarınızda ise tereddütlerinizden uzaklaşacağınız, eş veya sevgilinizin güven verici, yapıcı tutumuyla ilişkinizde yeniden romantizme heyecanı kazanacağınız etkiler söz konusu.
Venüs'ün Jüpiter'le yaptığı yansımaları hayatınızda güzellikler olarak karşılamak için ihtiyacınız olan tek şey cesur davranmak ve öncelikli olarak kendinizi düşünüp kendinizi merkeze alarak hareket etmek olmalı. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun.